Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Evet, merhaba Irmak Hanım.
İyiyim, siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Merhaba. Telefonda görüşmüştük hanımefendi.
Evet, evet.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Yozgat Sanayici ve İş Adamları Derneği olarak dernek başkanıyım. Ben de Yozgat Şube Başkanıyım.
Anladım.
Bugün sizin mahallenin bütün borcunu kapatmak için geldik.
Evet.
Defterinizi satın almaya geldik. Bütün borcumuz ne kadardır bir hesaplayalım. Onların da ödemesini yapalım. Ramazan'ın da maneviyatına yakışsın.
Teşekkür ederim.
Ödeyelim ve ayrılalım inşallah.
Tamam. 3 lira şey yapabilirim.
Kadın olduğumuz için öncelikle size gelmek
Hı hı.
Evet.
istedik biz de. Önce sizi kapatalım.
Teşekkür ederim. Gerçekten hani 3 mahalleye hizmet veriyorum burada.
Çünkü bugün... Evet.
Aşağı Çatak Mahallesi, Yukarı Çatak Mahallesi, Yukarı Nohutlu Mahallesi.
Evet.
Yani herkese elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz.
Ne güzel, ne güzel.
Sizin de sayenizde.
Allah razı olsun. Biz de istiyoruz ki siz ayakta kalın.
Tabii ki biz de onun mücadelesini veriyoruz, emin olabilirsiniz.
Biz de o yüzden buradayız bugün. Kapatmayın diye uğraşıyor. Bütün ödemeyi kapatıp defteri satın alalım.
Şöyle yapalım o zaman, defteri ben size vereyim, bu fiyatı ödeyin. Kalan onlar da artık bir haftalıkta benim şeyim olsun. Daha da yapmak isterdim, gönül isterdi ki gerçekten yarısını siz ödeyin, yarısını ben.
Tamam, öyle yapalım. Doğru.
Dediğim gibi tek geçim kaynağım burası.
Doğru, doğru, doğrudur.
Bir de 19 yaşında üniversiteye kız hazırlıyorum yani.
Yeter ki dediğim gibi siz ayakta kalın. Biz o yüzden burada.
Evet.
Kanın burası 10, 20, 30, burası da 7, 37 bin lira vererek ben defterinizi satın alıyorum.
Tamam, ben de mahallem adına teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ben de çok teşekkür ederim.
Hayırseverlerden, sizden.
Amin.
Geleneği yürüttüğümüz için de aynı zamanda teşekkür ediyorum. Allah kabul etsin.
Ben de size teşekkür ederim. İnşallah hep ayakta kalın. Biz de her zaman sizi destekleyelim.
Çok mutluyum mahallem adına da. Bu gelenek yürütüldüğü için, devam ettiği için ayrıca bir mutluyum. Yaklaşık 3 mahalle arasında bir bakkalım. Yukarı Çatak Mahallesi, Aşağı Çatak, Yukarı Nohutlu. 37-38 lira kadar bir borcumuz vardı. Gülşen Hanım sayesinde, valimiz sayesinde kapandı. Böyle bu kadar. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Evet, bizler bu yıl 6. kez Osmanlı geleneği olan ZimemDefteri uygulamasını devam ettiriyoruz. Her yıl özellikle Ramazan ayında Yozgat merkezde bulunan bakkalları valimiz belirliyor. Biz de gidip o bakkalların hepsinin bütün borcunu kapatıyoruz. Bu çok güzel bir gelenek ve biz yıllardır da bunu yaptığımız için birçok ilde de örnek oldu, örnek teşkil etti. Ve birçok ilde de aynı şekilde ZimemDefteri uygulaması devam etmesi sağlandı. O yüzden ben de Yozgat Sanayici İş Adamları Derneği ve bütün hayırsever iş insanlarımıza her yıl bu etkinliği sürdürdükleri için çok teşekkür ediyorum. Bu yıl toplam 9 bakkalın borcunu kapatıyoruz. Onlar da yaklaşık 300 bin civarında bir borç ve tamamını biz Ramazan ayı boyunca kapatıyoruz.
Tarafta değil mi abi?
Caminin dibinde doğru Mehmet'i geçiyor.
Tamam, sen bilirsin. Üst tarafta.